Katacaksınız arkadaşlar. Harika bir helva oluyor. Bak. Bunun videosunu da daha yeni paylaştım. Bugün değil de birkaç gün önce paylaştım. Belki gördünüz. Sayfama girerseniz görürsünüz. Güzel oluyor. Ama bugün kakao katmayacağım arkadaşlar. Sade yapacağım. Sayfamda çok. Sayfamda helva çok var. Sadesi var. Ondan sonra kakaolusu var. Portakallısı var. Ondan sonra neyli vardı o? Evet, pancarlı yapmıştım arkadaşlar.
Merhaba, ben Müjde Meylan Çelikgün.
Güzel güzel olmuş.
Bu sene YKS'ye girdim. Sayısal 4 Çocukluğumdan beri doktor olmak istiyordum.
Evet, gördüğünüz gibi yağı iyicene dışa vurdu.
Bu sene de eğitim 8.
Görüyorsunuz. Fazla yakmaya gerek yok.
sınıfta vitamin kullanıyordum. Bu sene de araştırmaları